Evet dostlar, Gates of Super Scatter'a bir kez daha şansımızı denemeye geldik. 21.800'lük güzel bir kasamız var. Kasamızı şansımızı ikiye bölerek başlayacağım. Şöyle 10K'lık satın almayla akış verdik oyuna, bana bol şans, sizlere de iyi seyirler. Haydi bakalım Zeus. Güzel bir giriş olur mu? Bol kombolu bol çarpanlar.
Ascend.
12'yi yakaladık. Karıştırma ekranı.
Mighty power.
Hadi bakalım, daha büyük çarpanlarım var senin. 20'yi kaçırdık. Önce hedef satın almam bahis. Fazlası olursa neden yok diyelim.
Olympus.
Kupalar, kum saatleri, bir de büyük çarpanlar.
Legacy.
Zeus işte böyle lan. İşte böyle lan. Ama komboyu kesti be. Hadi bakalım aslan parçası. 100x'i yakaladık. 10 spinimiz, 127 çarpanımız var.
Ascend.
Güzel bir combo rekor ödeme getirir.
Mighty power.
Kalan spinleri boş geçme.
Olympus.
10 atama. Güzel kombolara gel. Lan karıştırma lan şu güzel ekranı lan. Mavi lan, mavi vereceksin. Mor vereceksin. Kupa vereceksin be. Hadi bakalım 5 kaldı. Bahisi verip yollama. Şu güzel çarpanların hakkını ver. 3 kaldı.
Legacy.
Hala boş yapıyorsun. Karıştırma bu kez, yeşilleri ver. Lan devam ettir, yeşilleri ver, yüzükleri ver lan lan lan. Bir devam ettir lan, devam ettir be. Hadi be aslan parçası lan. Bir güzel combo. Taşlara bak ya. Çakar mısın çarpanını? 100 daha geldi. Mavi yeşil gel. Komboyu kesmeden gel. Kırmızıları ver, taşlara kadar götür. Taşlar yüzükler gelir misin? Kırmızılar gelir misin? Namussuz, kesme komboyu, kesme. Şaka gibi ya. İnanılmaz bir şey abi. Yüzükler taşları verse dedenin ilk elden fişini çekmiştik. İki tane 100x yakaladık. Hadi bakalım aslan parçası.
Mighty power.
Bir güzel combo.
Olympus.
Yine aynı şekil kırmızı çarpanlar. Bir dolu bir boş yapma. Şu güzel kata çak çarpanını. Artı 5 ver en azından.
Legacy.
15 çaktı, iyi. Hadi bakalım. En azından boş geçmedi. İlk el 100x'ler şov yaptı be. Çarpanla gel, çarpanla. Kupa çarpan kırmızı.
Ascend. Mighty power. Olympus.
Boş yapıyorsun lan, boş yapıyorsun lan. Tatlı tatlı şu taçları gösterir. İçinden geçer miyiz lan büyük bir çarpanla? Hadi bakalım döktür burayı. Bir büyük çarpan kupalarla gel. Kupa gel kupa. Tane tane sıra sıra. Kum saati. Hadi be aslan parçası lan. Mükemmel bir combo 10 atıyor. Bir de scatter kesiyor be. Bir güzel combo. Hadi be aslanım lan. Abi kesmesene. Neden kesersin komboyu? Hadi bakalım son spin sürprizi. Bir büyük çarpan olur mu? Şu güzel katı da boş geçme. Ah lan ah be. 56.000 kasamız. Devam. Tek pet kasamızı katladık. Bakalım daha fazlası olacak mı dostlar? 250 500'lere yakalar mıyız be? 25'e yakaladık ama tek combo.
Mighty power. Olympus. Legacy. Ascend.
Hadi lan 100x'i yakaladık biraz kombodan, sarı mavi yeşilden indirsene namussuz artık lan. Lan bir güzel bir combo arkası gel lan şu 100x'i. Hadi be aslanım. Yüzükler morlar çarpan atar mısın lan? Mükemmel bir kod yakaladık, çarpanı kod. İşte böyle lan, devam ettir ama devam ettir lan, devam ettir lan. Lan devam ettir lan, devam ettir lan. Komboyu kesmeden gel lan. Çak şuraya da çarpan. Yine komboyu kesti ya. Lan rekor ver, rekor artık, rekor. 4 kaldı. Şu taçların içinden geçir artık lan. Şu taçların içinden geçir lan. Ver şu taçları lan. Lan şu taçları ver, morları ver lan. Ah be Zeus lan. Ne ekranları kaçtı be. Son spin sürprizi yapar mı? Yapmadı. 69.000. Devam.
Mighty power. Olympus.
Legacy. Ascend. Mighty power.
En kötü bahis be. En kötü bahis be. Daha fazlası kaçtı.
Olympus.
50x'i yakalayarak başladık. Devamı gelir mi? Abi morlar sarılar lan. Haydi Zeus, haydi Zeus. Son satın almamız olsun burası. Çarpanla gel. Boş geçme lan. Bir kupa çarpanla. Çarpan yeşil kupa.
Legacy.
Hadi lan 100x lan. Morları sarıları verir misin? Morları sarıları ver. İşte böyle olay bu, devam eder misin? Sarıları ver. Mükemmelsin kırmızılar.
Ascend.
Kupalar tur mu yapacak lan? Kupalar tur mu yapacak? Olay bu işte be. Olay bu işte be. Hadi be aslan parçası. Kalan spinleri boş geçme.
Mighty power.
Hadi aslanım, kalan spinleri boş geçme. Güzel bir combo lan. Güzel bir combo be. 184x'imiz var. Hadi bakalım Zeus.
Olympus.
10 ver ama güzel bir combo çık. Çarpanla. Çarpanla.
Legacy.
Çarpanla. Komboyu kesme. Kum saati yüzük. Mükemmelsin. Yüzükleri verir mi? Yüzükleri ver lan. Yüzükleri ver. Rekor geliyor. Rekor. Rekor geliyor. Hadi bakalım. Rekor geliyor. Hadi be aslan parçası. Yüzük çarpan mor. Şu taçlarla dolu bir combo be. Taçlarla dolu bir combo be. Burayı da boş geçme. Kırmızı geldi. Yüzük gelsin. Çarpan gelsin dedi. Lan ah lan 76 katı lan.
Ascend.
Devam ettir lan. Devam ettir lan. Devam ettir be. Hadi be aslan parçası be.
Mighty power.
Devam ettir lan.
Olympus.
Son spin 50x lan, 50x be. 100k lan kasamız, 100k be. Hadi be aslan parçası. Bir kez daha yapar mıyız?
Legacy. Ascend.
Mighty power.
Hadi be, mükemmel bir combo yakaladık.
Olympus.
Çarpanı büyüt, komboyu kesmeden ama. Komboyu kesmeden ama. Neler yapıyorsun be Zeus?
Legacy.
Hadi aslanım. Rekor gelsin lan, rekor gelsin artık. Şu rekor bir gelsin be. Taçlara kadar götür lan. İndir lan şu kupaları, taçları, yüzükleri lan, yüzükleri de ver lan dede lan, neler yapıyorsun lan. Lan şu taçları ver artık, ver taçları ver, kupalar neredeyse tur yapacak be.
Mighty power.
Haydi be, mükemmelsin, devam devam.
Olympus.
6 kaldı, boş yapma.
Legacy.
Bir güzel combo daha. Karıştırma ekranları. Kum saati gelir mi? Kupa gelir mi? Kum saati gelir mi? Şu kum saatlerinde verir mi? Lan abi taşlara bak, kum saatlerine bak ya. Şu ikiliyi de yakalasak rekor gelecek, rekor. Hadi be aslanım. Çarpanla. Boş geçme, boş geçme, boş geçme. Çarpan gel, boş geçme. Kum saati lan geldi lan, geldi lan, geldi lan. Kaldırdı lan kolunu lan. Lan rekor geldi lan, rekor geldi lan. Rekor geldi lan, kırmızıları ver lan. Mükemmelsin, şu taçları da ver de. Ver artık şu taçları, ver lan, ver lan. Lan bir taç lan, lan rekor geldi lan, rekor geldi be.
Mighty power.
Taç vermiyor lan, taç vermiyor lan namussuz ya.
Olympus.
Bir taç vermiyor namussuz ya. Bir de artı 5 ver, çarpan ver. Daha ne yapsın? Dede ne yapsın, ne yapsın? Ah be, bir de taç verseydi orada var ya, rekor gelecekti lan. Mükemmel bir ödeme gelecekti be. Hadi bakalım bir kez daha. Büyük bir çarpanla başlar mısın? Büyük bir çarpanla başlar mısın? Ver çarpan artık.
Legacy.
Boş geçme lan, boş geçme lan. Bakar mısın abi, hala çarpan atmıyor lan. Lan çaksana şu çarpanı artık. Dede çarpan atar mısın lan? Lan lan 10 nedir? 10 nedir? 177 katı 10 nedir?
Mighty power.
250-500 istiyoruz artık. 250-500.
Olympus.
Hadi be aslanım 150 katı çarpan 10 lan 10 lan 10 lan 10 yetmez lan 10 yetmez lan, şu güzel katı lan 250 500'ler yakışır.
Legacy. Ascend.
Bir büyük çarpan daha yok mu be? 208 katı.
Mighty power.
Şu kat da boşa gitmesin be Zeus. Ah lan ah be. Açık betini bulduk, üzerine gidiyoruz dostlar. Hadi bakalım bir kez daha 15K. 250 500x'te de gösteririm bize. Hadi bakalım aslanım. Lan çak lan. 250 500 çak lan. Lan çak da alıp gidelim lan. 250 abi taşlar yine sınır be.
Olympus. Legacy.
Dede neyi bekliyorsun?
Ascend.
Dede neyi bekliyorsun? 12 yetmez ama.
Mighty power. Olympus.
Şu taşların içinden geçemedik bir türlü ya.
Legacy.
Dede nefesimizi kesti. Dostlar şunu yapacağım. Bakalım bir güzel ödeme de buradan alacak mıyız? Hadi basalım, küçük, büyük bir çarpanla başlar mısın?
Ascend. Mighty power.
Lan hadi lan.
Olympus.
Şu güzel katlara bakar mısın ya? Ver yüzük. Şimdi büyük bir çarpan.
Legacy.
Büyük çarpan lan 10 yetmez lan. Büyük çarpanlar lan dede.
Ascend. Mighty power.
Kasayı şöyle hemen hemen 100K'ya düzledik dostlar. Son satın almam. Haydi bakalım Zeus. Bir güzel ödeme daha ver be.
Olympus.
Büyük bir çarpanla devam.
Legacy.
12 değil.
Ascend.
12 değil. Nerede senin yüzlerin, 250'lerin, 500'lerin? Hadi aslan parçası. Boş yapma. Şu güzel katları boş geçme. Ah, 72 katı çarpan atmadı. Çakar mısın şu çarpanı artık? 50 katı 50 çarpan.
Mighty power.
50 katı 50 çarpan. Hadi bakalım.
Olympus.
4 kaldı. Bir güzel combo daha istiyoruz. 120 katı. Dede kaldır lan kolunu. Bir kum saati kaldır lan dede kolunu lan kum saati. 157 katı çarpan at artık lan. Çarpan at lan.
Legacy.
Buraya at bari. Buraya at bari. Atmadı. Dostlar dede bunu al gidiyor. Kercebe yakışır arkadaşlar. Harika güzel bir ödemeyi kasamıza çektik. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Dostça kalın.